Sevgili yay burçları hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdiden huzurlu bir ay diliyorum her birinize. Şimdi bu destemden 3 tane kart seçmek istiyorum. Acaba yay burçları Nisan ayında hangi enerjiler içerisinde olabilir? Ve elbette ki aşk hayatınıza da bakmak istiyorum. Birazdan da bu destemden birkaç tane kart seçmek istiyorum. Partner olanlar için, yalnız olan yay burçları için. Ancak gelin önce genel enerjilere bir bakalım. Sevgili yay burçları. Güzel kartlar. Hadi bakalım. Sevgili yay burçları, Nisan ayının ilk haftalarında nicelerinizin hayalleri, hedefleri, niyetleri vardı, öyle değil mi? Şimdi her birinizin gündemi farklı olsa da konu ne olursa olsun, hangi alan olursa olsun bekleme enerjisi içerisinde olanlara bilhassa sesleniyorum. Nisan ayının ilk haftalarında şahane etkiler açığa çıkabilir, güzel gelişmelere şahit olabilirsin sevgili yay burcu. Tam bitti dersin, umudunu yitirmiş olursun, imdadına yaradan yetişir. İşte hayat böyledir sevgili yay burçları. Hani ara ara sizlere diyorum ya, pes etmeyiniz, hayallerinizden vazgeçmeyiniz, umudunuz her zaman için olsun. Bizler bir akış içerisindeyiz. Sistemse bizler için zaten işlemekte. Yaradan da her birimizin içine bilmekte. Güzel haber, niceleriniz mutluluklara, sevinçlere şahit olabilir. Yeni başlangıçlar, öte yandan bitişler de var. Hani diyordum ya size, size yararı olmayan durumları artık şöyle bir ele alınız. Sizin hayatınız, üzülmek için gelmedik. Gerekiyorsa da insanlara bir mesafe koymamız da lazım. Bakın ciddi kararlar almak isteyen yay burçları da açığa çıkabilir. Daha istikrarlı olacak olan yay burçları da açığa çıkabilir. Ama güzel paylaşımlar, tutkular, sevinçler, hediyeleşmeler açığa çıkabilir. Tatlı sürprizler. Bilginiz olsun umarım sevgili yay burçları. Yine benzer mutluluklar, güzel paylaşımlara Nisan ayının ortalarına da şahit olabilirsiniz. Öyle bir şey ki sevgili yay burçları, hayat gerçekten de sürpriz doludur. Tam o defteri kapatıyorum, pes ediyorum dersin. Birdenbire hiç beklemediğin bir anda kapını mutluluk çalar. O yüzden hiçbir zaman için yine söylüyorum, umudunuzu, kendinize olan inancınızı kaybetmeyiniz.
Frekansınız oldukça yüksek olacak Nisan ayının ikinci haftalarında. Huzurlusunuz, neşelisiniz, sosyalleşiyorsunuz. Keşifler, merak duygunuz oldukça açık. Özgürlüğünüze daha daha düşkün olacaksınız. Hep diyordum ya sizlere, hani bu sizin hayatınız. Ne istediğinizi bilin. Odak noktanız kendiniz olun diye. İşte bakın, niceleriniz artık kendi hayatına odaklanmak isteyebilir. Benim hayatım, benim düzenim, benim özgürlüğüm. Kimse karışmasın, izin de vermem diyecek olan yay burçları da açığa çıkabilir. Niceleriniz belki de yatırım yapmıştı. Güzel gelişmelere şahit olabilirsiniz. İyi ki zamanında şunları şunları yaptım gibi konularda açığa çıkabilir. Hangi alan olursa olsun. Yine sürprizler, yine mutluluklara şahit olabilirsiniz. Rahatladım, oh be diyecek olan yay burçları da açığa çıkabilir. Umarım sevgili yay burçları, çünkü niceleriniz son zamanlarda bir yorgunluk enerjisi içerisindeydi. Dilerim rahatlarsınız. Sevgili yay burçları, Nisan ayının sonlarına doğru şöyle baktığım zaman bu kart der ki sevgili yay burcu, mutlu olmak istiyorsun, mutsuzluğu seçiyorsun. Tam böyle yeni hani fikirlere açıksındır, niyetlerin güzeldir ancak eylemlere de geçmiyorsun. Korku frekansı çalıştırıyorsun. Endişeler, kaygılar, öte yandan sevgili yay burçları geçmişle gelecek arasında niceleriniz sıkışıp kalıyor. Anda kalmanız lazım. Ya insanız tamam. Bazen böyle derin düşünceler içerisinde olabiliriz. Bunlar normal şeyler. Ancak çok içerlenmek, pes etmek gibi durumları da açığa çıkarsa biliniz ki olan zihninize, bedeninize, sağlığınıza olur. Allah korusun çok düşünmekten istemsizce rahatsızlıklar, hastalıklar da açığa çıkabilir. Araştırma yapmışlar sevgili yay burçları. Her olumsuz duygu düşüncenin bir karşılığı varmış. Yani Allah korusun hastalıklar açığa çıkabilir, rahatsızlıklar. Hekimler bile demiyor mu stresten uzak durunuz diye. Şimdi niceleriniz Nisan ayının sonlarına doğru böyle bir stresli alanlarda kendisini bulabilir. Öte yandan tahammül seviyeniz de azalabilir. Gergin alanlara lütfen <clears throat> dikkat ediniz.
Yine söylüyorum. Tatlı canınızı üzmeye asla değmez. Hadi bakalım şimdi de aşk hayatınıza bir bakalım. Ama öte yandan şu kartın da şöyle bir vurgusu var. Tam sen bitti dersin, ilahi kaynak yardımına yetişir. Yani hiçbir zaman için kolay kolay ümitsizliğe kapılmayınız. Bugün böyleyse yarın da böyle olacak diye bir şey yok sevgili Yay burcu. Yeter ki kendine inan ve de harekete geç, ayağa kalk, eyleme geç der. Şimdi partneri olanlar için bir kart seçmek istiyorum. Alıp başımı gitmek istiyorum. Yeter artık, anlaşamıyoruz biz seninle. Ya da iletişimde sıkıntı yaşıyoruz. Beni görmüyorsun, duymuyorsun gibi enerjiler açığa çıkabilir. Niceleriniz kendisini yalnız da hissedebilir. Kendi kabuğunuza çekilmek isteyebilirsiniz. Niceleriniz artık bu koşuşturma enerjisi içerisinde olan partnerini sitemler edebilir. Beni görmüyorsun, duymuyorsun gibi enerjiler açığa çıkabilir. Bakın böyle şikayet ettiğiniz alanlar içerisinde kendinizi bulabilirsiniz. Konu ne olursa olsun asıl olan iletişiminizi sağlam yapmanızdır. Diğer bir vurgu da siz hani kendi hayatınızla ilgilenmekten ötürü partneriniz size sitemler edebilir. Bilginiz olsun. Bazen böyle hayat koşuşturması içerisinde istemsizce de olsa kendimizi ya da partnerimizi ihmal edebiliriz. Bu kart der ki bir sirkelen, kendini çok hırpalama. Olur da böyle Nisan ayının sonlarına doğru böyle çok düşünmekten kendi kabuğunuza çekilirseniz partneriniz, yani ilişkisi olanlar sitemler duyabilirsiniz. İlişkisi olmayanlar için tatlı tesadüfler, yeni başlangıçlar açığa çıkabilir. Küs olanlar barışabilir, telafi durumları açığa çıkabilir. Umudunuzu kaybetmeyiniz. Dediğim gibi Yaradan her birimizin içini bilmekte, her şeyin yeri ve zamanı vardır. Ama kim bilir, belki de niceleriniz Nisan ayında gönlünüze göre birisini bulacaktır. Umarım mutlu olursunuz sevgili yay burçları. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Şahane bir ay diliyorum her birinize. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.